Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Trap Rooms Macera 2020. Sinirlenmemeye çalışacağız. Ve bu arada Granny videosunu şöyle yapacağım. Mesela şu an bir mod Granny videosu gelecek. Ondan sonra normal Granny. Ondan sonra mod. Ondan sonra normal. 3 tur böyle gideceğiz arkadaşlar. Böyle 3 kere arka arkaya mod yapmayacağım. Kararımı değiştirdim yine. 3 gün sonra Granny videosu gelecek. 2 gün sonra da bunun söylediği bir şarkı gelecek. Sinirlenmemeye çalışacağız bu oyunumuzda. Yani benim için imkansız. Net.com start dedik. Bir chapter diyelim. Bunun için video işte bu tam biz normal iki canlıyız. Ne çıkacak? Ha, bununla eğiliyoruz. Bununla geri, bununla ileri. Sesi de varmış. Ananın nikahı ya. Öf. Ananın. Menü diyelim. Chapter 1. Tık. Ananın ama altıma sıçacağım şimdi, bak sinir oldum ha. Oğlum ben daha iki tane sinir oluyorum, bu ne? Ananı senin. Can't video. Evet, videoya basamıyoruz. Çünkü şu an internet çekmeyen bir yerdeyim. Oley. Reklamı yok. Ya siktir ya, zıpladım ya. Bir özür. Abi zıpladım ya. Ananın var ya, zıpladığımda çıkıyor ya. Ya şöyle yapacağım bak. Ya amını bir üstüne oturursun. Bir tam zıplayacağım an şey olur. Gıcık ya. Şu an dışarıdayım arkadaşlar bu arada. Yani. Ha, ben videosunu izlemiştim. Şu basamak gibi şeylerin üstünde durduğumuzda zor oluyoruz. Bakın. Bunlar siktir olsun insana şey. Ananın. Aa! Ya yeter amına. Ananın amı taburdan mı başladık? Ya zaten amına şanslı geçmiştim ya. Her seferinde böyle en baştan mı başlayacağız ya? Checkpoint falan olsa bari. Siktir olsun gitsen bari.
Yeter lan. Şu an dükkanımın oradayım. Bu taşları var ya. Sinir oldum. Ağzına sıçayım. Ya yürü. Zıplıyormuşum ben enayi gibi. Bunun adı ne olsun? Bunun adı ne soktuğumun Rıfkısı. Tamam, bunun adı amına soktuğumun Rıfkısı yok ya. Küfür olmasın. Rıfkı ya, direkt Rıfkı. Hep Rıfkı, Mahmut. Tamam, senin adı Abdurrezzak Kutu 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 olsun. Abdurrezzak Kutu Kutu, hadi yürü bakalım. Abdurrezzak Kutu. Göt gibi anının kutusu var. Göt kadar kutusu var. Çünkü ya, ne diyorum ben ya. Yaz. Daha mı erken zıplayacaktım? Yok, daha geç. Ya birçok geç zıplarım, birçok erken zıplarım. Anasını satayım. Zaten bok gibi de kalitesi var. Ağzına sıçayım ya. Minecraft gibi. Bu ne abi? Kalpler de Minecraft çalıntı. Piç oyun. Ağzına sıçayım. Konuşmayacağım. Ama konuşmayınca daha stres oluyorum. Böyle en azından güle güle <laughs> yapıyor. Şimdi ben bu oyunu amına koyacağım ama. Tamam, devam ediyoruz. Hayır. Azıcık daha keşke yürüyebilseydim. O zaman da ucundan yine gidecekti. Şurada. Uf, onda bunda şundadır. Mavi gözlük kimdeyse. <laughs> Ya. İkidir aynı şeyi yapıyorum. İkidir aynı şeyi yapıyorum. Sakin. Ananı yürüme. Yürümedim ya. Sustum. Abdurrezzak kutu kutu. Senin aklına koyarım bunu. Gıcık. Piç. Bak ucunda durdu. Ya amına koyayım ya. Ya daha ona değmedim. Yürü bakalım kutu kutu Rıfkı. Amına koyayım senin. Arkadaşlar bu arada en son biz yeni telefon almıştık. Ama şu an eski telefondan oynuyorum. Sustum. Bak bir canım var.
Ben onu oraya koyanın elini ya bunu koyayım, daha yüksek zıplıyordu ya. Abi sinir geçirmeme imkansız oyunu yemin ederim ya. Sadece öldüğümde konuşacağım bundan sonra. Ananı sikeyim, öldüm. Gerçekte ölüyordum ama. Lan burada çukur varmış. Ananı sikeyim. Tamam, biz burada uzaklaşalım. Oturmadım. Öleceğim bildiğim için konuştum ama aslında oturmuşum işte demek ki. Yoksa da konuşmazdım. Siktir. Tek bir kelime söylüyorum. Rıfkı seni bu kadar. Yine var ya. Devam. Ben de 80 kere deneyip geleyim bence. Arkadaşlar 1001 kere denedim burayı, olmadı yani. Öbür levele bile daha geçemedim. Hadi bakalım. Ya öbür levele de geçemiyorum ki abi ben. Yarım saat ya şu ekranı görmekten sıkıldım ya. Ah, lan yarım saattir buraya geçemiyordum. Oo, hem de şu an iki hakkım var, dur. Tık bir, tık iki. Ananın ama. Çok küfür var abi burada. Küfür içeriği yazacağım başlığa amına. <laughs> Ya o da uzaktaydı ya. Bir dahakine o kadar uzağa da zıplamayacağım amına koyayım. Ananı. Tamam, benim aptallığım. Hayır. Bak videoyu 10 dakika yapacağım, keseceğim valla. Lan ben daha şuralara geçemiyorum. Video hep aynı yerlerde gözüktü. Hayır. Önce zıplayacaktım. Çok azıcık yürüyüp zıplayacaktım. Olacaktı. Bak. Ananı sikeyim, onun orada olduğunu bile unuttum ki ben.
Bin tane hakta alamıyoruz ki. Ya. Niye o zaman interneti kapladın? O zaman her dakika reklam çıkıyor. Onun iti bokuyla mı uğraşacağım ya? Şunu alacağım. Taş aldım elime. Şuraya. Duvar çatladı. Duvar çatladı za. Bizim duvarın bana ne amına. İşte bu ne amına? Müzik gitti diyecektim. Aklına koyayım gıcık müzik. Dıttırı sıttırı sıttırı sıttırı. Kapat şu sesi amına koyayım. Bak. Sen söyle diken aklına koyayım sanki. Yes. Ya! Daha yeni zıpladın ama. <laughs> Siktir. Erkek çıkıyor. Sıçtım. Bak. Son iki turda hak veriyorum sana. Oh, delireceğim. Allah belamı verdi. Ya orada bir bok vardı ya. Burada net bir bok var. Ananı. Bak son hakkın. Oldu oldu. Ananı mı ben burayı nasıl geçeyim dakikaya? İkisini birden. Bak son hakkın. Ölürsen gidiyor. Ya şimdi senin de Ananı, annemin eski telefon gitti. Kırdık amına. Daha da kırayım o zaman. Al bunu. Al. Telefonu. Aynen böyle sesler çıkarıyor şu an telefon. Gıcık oldum ya. Gıcık. Annemin eski telefon gitti. İki yeni telefon var. Neyse bunu anneme söylemem. Zaten eski telefonu kullanmıyordu. Ben video çekmek için kullanıyordum. Neyse bay bay arkadaşlar. Dünyanın en zor challenge'ına telefonun anasını ilk. Bay. Bak kapanmıyor. Basıyorum kapanmıyor. Bak. Basıyorum.
Hadi. İzleyeceğim şimdi telefonunda. Belki ayağımla basınca kapanır. Lan o telefonun ekranı gitti. <clears throat> Aha bastım. Lan oğlum ekran gitti. Ekran normal gözüküyor şu an ama çatlağı tabii size gelmiyor. Ama bak geçmiyor. İttiriyorum gitmiyor. Kapan. Aha kapan.